Herkese merhabalar. Dolabımız kırıldı. Ee, Uygar'ı aldığımız, onun eşyalarını koyduğum dolabım çat diye gitti. Ben dolabı e, iyi montelemediği için eşime kızıyorum. O da bana dolabı çekmişim arkasını. O yüzden böyle olmuş. Ona kızıyor. Yani her türlü gitti. Şuradan en altı kırıldı. Yukarılarda bir şey yok. E, öyle olunca şu dolap ön taraflar aşağı indi. Şu yukarıda çok kötü oldu. Aha güzelim dolap. Ay bu da elimde kaldı. Zaten bu da elimde kalması. Bu zaten çıkıp duruyordu şurası. Ben yapmıştım. Bak. Sonra bana diyor ki montelemeden Allah kılacak. Montelemeden dolayı değilmiş. Bir de bana öyle diyor. Bu kapak anne dur. Dur anne. Bak bu, bu bir kere şey yanlış yapmaktan mı? Bak bu bile çıkıp duruyor.
Tabii o, o da şu kırılacak.
Bu bile çıkıp duruyor. Kapak düştü. Bu kapak zaten hep düşüyordu. Ben takmaya çalışıyordum bir şekilde. Şimdi gene düştü. Tabii bu kapağın düşmesi de ben çektiğim için, bu dolabı biraz ilerlettiğim için olabilir. Kesin ondandır. Dolabı yatırdık. Her şeyi söküldü. Şu an yapılmaya uğraşılıyor.
Yapılmaya uğraşıyor.
Ustamız tarafından. <laughs> Evet.
Uğraşıyor. Sağ olsun.
Uğraşıyor.
Yani
Gerginlik had safhada.
acayip gerginiz. Abi bir şeyleri sürüklemek, çekmek sizin işiniz değil mi kadınlar olarak?
Yani.
Sonucunu düşünmeden öyle sürükle. Her şey sürüklenir böyle. Çekin. Böyle alın omzunuza çekin sürükleyin.
Aynen.
Her şeyi sürükleyin.
Sürüklendi.
Aa niye kırıldı? Bilmem. Niye kırıldı acaba?
Gitti vallahi. Herkese de bu son bir haftadır herkese Vivense'nin bu dolabını övdüm.
Ders o.
Geçen gün annemle Berna'yla övdük.
Şimdi gör.
İyi ki almışım dedim, koca dolap çok işime yaradı. Sonra arkası saniyeyi övdüm, al dedim. Şu an gömüyorum.
Bu dolabı kurarsan bak al.
O kadar dandik ki.
Suntalem bu dolabı sürüklemeyeceksin. iki metreden büyük. Tamam çok eşya alıyor da bu dolabı sürükleyemezsin.
Yani şuralara bak ya.
Onlar da zaten Vivense'de bu tarz ürünleri satarken söyler. Bunu hareket ettirmeyin. Bunu çok hareket ettirmeyin.
Hareket ettirmedikten sonra niye aldım ben bunu?
Tamam o zaman işte onu söyleyecek. Neden aldın? Hadi soruyoruz.
Bak buraları gitti.
Sor. Vivense'ye sor.
E arada bir çekersin bir.
Sor. Sor. Soruyor. Eşim soruyor Vivense. Mağaza. Mobilya mağazası. Şş, üretici. Bunu hareket ettirmeyeceksek biz sürükleyerek niye alıyoruz?
Hı? Niye alıyoruz?
Niye alıyoruz? Cevap ver. Bu yoruma cevap ver. Hadi hareket ettirmeyeceksek niye alıyoruz?
Ha.
Kadınlar olarak soruyorlar.
Ben şimdi ben şimdi soruyorum.
Hadi sor. Çevir sen sor. Sen sor. Bak şimdi bunları böyle geçireceğiz tekrar. Bak, geçiriyorum.
Çekiyorum.
Gitti gitti vallahi gitti.
Tamam mı? Olduğu kadar artık. Bundan sonrası derme çatma olacak biraz. Şimdi asıl sürükleyemeyeceğim. <laughs> Şimdi sürükleyeyim.
Şimdi bir daha hiç dokunmam zaten. Her şey darma duman oldu buraya. İçi doluydu. Ah. Markete geldik vida almak için. Şu ufak çekicin fiyatına bakabilir misiniz?
kırk beş, kırk dokuz, altmış dokuz çekiç fiyatına bak ya. Bir de bak adi adi ha.
Çekiç ya.
Çok şey de değil.
Çekiç.
Birkaç sallama da bu elimde kalır.
Ama kaç para? En güzeli yirmi bir liraya işimizi görsün tokmak. Ama burada yirmi bir lira diyor. Burada yirmi dört lira diyor. Büyük.
Büyük ufak.
Hı, ufak yeter bize.
Ya tokmak aslında çekiç yerini görmez de.
Hı.
Çok şey kullanmayacağız ama. İdarelik alalım yani, ne yapayım.
Şimdi çekiç alsak o kadarı gerek yok. Gerek yok. Vidalar da burada. Hangi vidayı alacağız bakalım. Bu oluyor. Sunta vidası.
İşte o ağzı geniş olduğu için parçalar bunlar.
Bu matkap uçlu vidaymış. Sunta vidası. on lira. dokuz doksan.
Bu işimizi görür.
Gonye'ymiş adı. Gonye. Gonye alalım. Küçükleri mi olur?
Küçük olur, fark etmez o.
Küçük.
Dört tane yeter zaten.
Bir şu.
Ha?
Şu daha iyi olmaz mı?
Hayır, gerek yok.
Tamam, küçüğünden o zaman ya.
Gerek yok onun için.
Dört tane.
İstiyorsan bundan alalım. bir lira farkla.
Bence büyüğünü al.
<laughs> bir lira farkla büyüğünü almak ister misiniz?
<laughs> İsteriz.
Ha?
Marketten bunları aldık. Sunta vidası. Dört tane gonye. <laughs> Bir tane de bundan aldım. Hepsi farklı olanı seçtim. Çok tatlılar. Banyoya koymayı düşünüyorum. Herkesin havlusu ayrı olsun diye. Bir de mutfağa koyarım diyorum el bezini asmak için. Bakacağım koyacağım yerlere. Aldıklarımız bunlar.
Al bakalım, aldığımızı şimdi monte edeceğiz. Neydi? Gonyeleri.
Gonyeleri mi monte edeceğim?
Aynen. Sunteleme parçalamadan.
Gonye. İnşallah.
Ya bu darbeli matkap sonuçta. Bu parçalar. Çok sıktım. Bunun şeyi yok. Duru yok. Durmuyor yani.
Dur, dur olmayınca darbeli matkap mı oluyor?
<laughs> Aynen. Sonuna kadar.
Duru olsa darbesiz matkap mı oluyor?
Tabii sıkıştırınca, sıkışınca duruyor normalde.
Hmm.
Ama bu durmayanı.
Evet, malzemelerini çıkardım.
Şimdi
Usta.
yaparız.
Yaparsın.
Yaparız.
Aha. Gitti.
Şimdi ucunu sıkıştıralım bunu.
Ha, aşağıdan mı yapacaksın?
Tabii şu delik kısmı delik kısmına gelmeyecek.
Zekalısın. Dur ben de geçeyim.
Ama da şu mıknatıslı olacak. Bu bunu tutacak. Çat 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 takacağız. Bak böyle yapacağız işte.
Ne oldu? Şimdi her tarafını. Dört tane.
Elimde bu bağlantı yerine. Arkasını mı süpürecektin sen bunu? Al süpür.
Vazgeçtim artık, süpürmeyeceğim. İki tarafta bitti. Orası da bitti. Burası da bitti. Şimdi çivilenecek. Çivi kaldı.
Aynen. Bak kendi çivileri hep kırılmış.
Evet, kırılmış.
Kendi verdiği adi çiviler hep kırılmış bak. Şu tahtaları tutan çivilerin hepsi kırılmış.
Dur şu tarafa geçeyim. Buradan kendi çivileri hep kırılmış.
Yani bakın. Alırken Vivense'den dikkat edin. Almayın ya böyle ucuz ürün.
Bu kadar dandik.
Kırılıp burada kalmış. Bu kadar adi vida mı olur?
Kırıl.
Suntalam zaten adi, vida ondan adi.
Hadi.
Bak burada.
Burada da kırılmış.
Hep bak burada da kırık, burada da kırık. Vida kırılmış.
Burada kırık.
Bu kadar adi bir malzeme olmaz ya.
Vidası kırılmış. Evet, sonunda tamir edildi. Bayağı uğraştı. Bayağı bayağı uğraştı. Şunlar takıldı. Vidalandı. Birkaç, yani olduğundan daha çok vidalandı. Oldu, iyi oldu. Buralar açık duracak. Sonra belki lahmacun, ne lahmacun?
Lahmacun yaparız değil mi?
<laughs> Macun.
Lahmacunla hamur yaparız, lahmacun hamuru. Ondan sonra koyarız üstüne. Bir de ateş veririz. Pişiririz böyle üf, buram buram.
Macunlarız. Güzel olur.
Ah be kadın.
Beyaz macunla. <laughs>
Yalnız bitti deme bana. Bildiğin dolabı tekrar kurduruyorsun bana.
Ha. Gerçekten öyle oldu.
Şu an bakalım. Kapak mapak takacağız daha.
Ha.
Düzelteceğiz.
Şimdi bu arka taraf, bu taraf.
Daha bak aha arkasını takacağız.
Hmm, arkası takılacak.
Sabitleyeceğiz.
Sonra kapaklar takılacak.
Değil mi?
Bir iskeletini yapmadık biz.
Çok azıcık kaldı.
Arka tarafı da takıldı sayılır. En zor kısım, son kısım.
Sayılır.
Bunu da taktıktan sonra kaldıracağız.
İnşallah. Şurası nasıl takılacak ben onu düşünüyorum.
Onca zorluğu yaptın dostum.
Hı.
Onu da yaparsın.
Teşekkür ederim. Bana bu <laughs> sabrı verdiğin için. Sağ ol.
Helal olsun, gerçekten yaptım.
Yaptı aynen, helal olsun. <laughs> Aynen.
Yani yiğidi öldür hakkını yeme. Sonra en sonradan aklıma geldi.
Dolabımız bitti. Her taraf oldu.
Vallahi eline koluna sağlık.
Yenilendi.
İyi oldu.
Evet, ellerine sağlık. Teşekkürler. <laughs> Ah, kargalar gitti.
Gak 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 gak.
Kak kak. Kak kak. Uygar'ın dilinden anlar karga.
Aynen.
Çünkü Uygar da hep kak kaklıyor.
Aa, video.
Evet, video çekiyorum. Denize gidiyoruz.
Aynen.
Çıktık sonunda evden.
Sonunda.
Sabah bir dolap tartışması yaşandı.
Hı. Evet.
Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi. Çıkamadık. Dolabımızı yaptık ve çıktık. Değil mi? Hızır idi Yunus idi.
Hazır idi Yunus idi. Ha ha.
Hızır idi Yunus idi.
Ha. Başka bir şey varsa söyle de geri dönelim.
Ay şuranın güzelliğine bak. Yok. <laughs> Başka bir şey yok, merak etme.
Ha? Söyle de geri dönelim.
Bu kadar. Yapılacaklar. Bir şeyler oluyor burada ama ne oluyor bilmiyorum. Ay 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 ay.
Ay ben de <laughs> ona takılarak.
Kaydı. Kaydı oğlum, gel.
Tutmadı mı evde?
Tutuyordu elinden de kaydı. Kaydı oğlum. Bir şeyler oluyor burada ama ne oluyor?
Bunu var ya, ben dikerim bu saplarını Serap da.
He.
Çok sağlam bir ip lazım. Öyle ip de nerede buluruz? Ancak
Aynen. Bu çantayı internetten almıştım Trendyol'dan. Ucuz bir çanta da değildi. Ama sapları koptu.
sapları yapılır, o önemli değil de. Ha şöyle tutup onu bir makinede tırıt, o kadar.
Makina yok. Kolluk alacağıma makine alsaydım şimdiye tak yapmıştı.
Aynen öyle.
Aşko annem diyor ki kolluk alacağına diyor o kadar para verip bir şey alsaydın.
Dur. Ha. Tıraş makinesini.
Hayır, dikiş makinesi alsaydın diyor.
Dikiş makinesini ne yapacağız?
<laughs> Dikermiş.
Kolluk mu dikeceksin?
<laughs>
Bir sürü dikem geldiğinde dikmeyesin gibi.
Dur oğlum. Bekle.
Mesela bu şuraya mı takılıyor bu? Nereye takılıyor?
O şeye takılıyor. Bebek arabasına takıyorsun öyle.
Bu bu.
O şey e, kol hani ayarlama yeri var ya o.
Nereden koptu işte onu diyorum.
Verin.
Ayarlama yeri var ya sırta takılan.
Ne buldun?
Şurası mı?
Altı ayarlama yeri oluyor ya. Hani genişletiyorsun, arttırıyorsun.
Anladın mı? Tokası olması lazım.
İşte tokası kop, kopan diğerinde evde.
Ne buldun?
Ha bu değil de kopan parçası.
Kopan par değil. Kopan parçalar evde.
Kopan parçası neredeydi?
Alan görmez.
Şuradan.
Şu iki yerinde.
Alan duymaz.
Efendim alacığım.
Bak bundan buldum.
Ay ne yapacaksın onu? Sümüklü böcek mi o ne?
Sen onu göster bana, ben dikeyim.
Böcek değil o.
Ne?
Hayır, inci değil.
He, inci. <laughs> İnci bulmuş Beren.
Neymiş? Hayır.
Atma sakın atma.
Midye.
Midye.
Midye de buna haya deli yani.
Ha?
Deli olsa kötü o kolyene takardık.
Bir tane küçük bir delik açar, iğne deliği. Olur.
Açarız takar.
Bence olur Beren. Çocuğun saçlarını kesiyor. Her denize geldiğinde az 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 az.
Kulaklarını aç kulaklarını. Yuvarlak şöyle benim de şuralar nasıl uzadı baksana.
Evet. Gel annemi de kes.
Bir rahat dursam.
Hadi annemi de kes.
Ben rahat dururum.
Rahat dururmuş, annemi de kes. <laughs>
Ama kullanacak yeri
Hmm. Çok kötü kıllanıyor. O yüzden zaten sahilde kesiyor. Yoksa evde her yer kıl oluyor.
Evde kestirmiyorum değil mi?
Aynen, kıl oluyor çünkü her yer.
Ben de balkonda kesiyorum Serdar'ınkini.
Neredeyiz ya? Neredeyiz? Sünnet şöleni nedir ya?
Gel şunlara bakalım ya. Aşkım, aşkım.
Nereye?
Evimize geldik. Şimdi hızlı bir şekilde çocukları yıkayacağız. Biz yıkanacağız. Sonra patates salatasıyla mozaik kek yapacağız. Hızlı bir şekilde. O yüzden bir daha video çekemem. Bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.